Bu yılın annesi. <laughs> Kusura bakma, şey etmek istemem ama kurban olurum seni yaradana ya. O ekmek istiyor. Bu <laughs> daha var ya, şu arkada da sıpası. Büyüyorlar ya, artık peşinde geziyorlar. Bak hele şu değil, arkasında. Tamam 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 tamam. Tamam, yaradana kurban olurum. Ben sana ekmek götürüyorum. Oraya gel, olur mu? Şu sıpası böyle aynı kendine benzetmiş sıpayı da. Dur dur dur. Dur. Heh. Ekmeği alır gider bak. Bismillah. Hadi öbür tarafa gelin. Şunlar da Kılıç Kalkan ekibi. Evet. Belki çöplük ama söyleyecek çok şey var da. Neyse. Allah büyük. Her şeyi gören bilen Allah var. Her şeyi gören bilen Allah'tır. Bu garipler perişan olmaz. <laughs> Şeylerin sıpaları. Bak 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 bak. Ama şey kızım ya, buraya bırakamam. Buraya alıştırdık ya. Birkaç defa döktük ya. Bak bak bak. Yerlerine götüreyim ki arkadaşlar. Şey etmesinler. Bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Kurban olurum sizi yaradana da verene de. Heh. Heh. Buraya şey lazım arkadaşlar. Bu yaptıracağım da işte fırsat, zaman. İş çok öyle, eşekler hep samanları dışarı atmışlar. Gel. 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 Önce ılık su. Samanın yarı içinde yapmışlar. Gel. Şu sizin. Dur. Şu da sizin. Gel. Sıcak ama suyu döküyor. Ha, evden getirdik ılık su. Gel. Gel lan kılıç kalkan.
Lan gel, ne yapacaksın elin anasını gel. <laughs> Ananın sıpaları geldi. Oo. Ulan ne soğuk var. Bismillah. Hı. Dur. Çok soğuk. Gel, korkma benden. Korkma. Gel. Vay kurban olurum seni yaradana. Ayağına bir şey battı.
İşte bu soğukta tok olsa. Yavaş ye. Hadi bakalım, ben gidiyorum, tamam. Rabbime emanetsin. Hava soğuk arkadaşlar. Biraz kısa tutuyorum videoları. YouTube için önemli ama soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk. Bir saat sonra geldik. Su getirdik arkadaşlar. Ilık su. <laughs> Öyle bir tane ekmek yok lan. Mama ne durumda? Vallahi mama da yok. Abo, bir tane mama yok. Bir tane. Aslı bir saat. Bir saat arkadaşlar, bir saat. Su getirdik, ılık su. Bir de berem şeyde, dur. Bereme sıpa işemiş. Buram buram kokuyordu. Ilık su aldık geldik. Şuna bakın arkadaşlar. Şaşırdım, şimdi videoyu tekrar izleyeceğim. İki torba mama. Kaç ekmek de bilmiyorum. Bir paket mi? İki paket mi de ekmek. Bir tane yok. Bir tane, bir. Bir tane yok. Vay kuzular, nasıl tükettiniz böyle lan? Hepsi bir saat arkadaşlar.
Gel. Allah Allah. Tamam tamam tamam. Tamam. Gel. İnanın hepsi bir saat. Allah Allah. İki torba yakın mama döktük. Su don diye ılık su getirdim.